Sevgili izleyenler, Trend Spor'da bugün son durağımız Düzce. Murat Postoğlu, Düzce Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı konuğumuz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk Özlem Hanım. Ee, siz de Yeşil Düzce'mizde e, sizleri de burada görmek isteriz.
Nasılsınız?
Özellikle maçlarımızda.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Biz de gelmek isteriz. Şu anda maçlar ne durumda?
Şimdi e, bizim Düzce'de yüz on tane e, kulübümüz var.
Hı hı.
E, futbol olarak bunun yanında voleybol, basketbol ve tüm branşlarda e, Düzce'de mücadeleler devam ediyor.
Hı hı.
E, futbolda şu anda bizim şu anda ikinci amatör devam ediyor ve U liglerimiz devam ediyor.
Sezonlar ne zaman bitiyor?
Ee, şu, ikinci amatöründe önümüzdeki hafta bu pazar günü kupalarını vereceğiz.
Hı
Ligler bitmek üzere.
hı.
altmış sekiz takım U liglerinde mücadele ediyor. Biz yoğun bir katılım var bize Düzce'de futbola ilgi çok.
Hmm, çok güzel.
Sezonumuz e, yılda dokuz bin lisans burada üretiyoruz. Sadece futbolda bu. Totalde yirmi beş bin otuz bine yakın diğer branşlar dahil lisanslarımız çıkıyor. Bu anlamda Düzce sporu seviyor. Sloganımız da spor şehri Düzce'dir bizim. Bu yönde biz de ilerliyoruz.
Diğer branşlar hangileri? Futboldan başka en çok hangisi ilgi görüyor?
Şimdi bizim e, basketbolda hem e, bayan basketbol takımımız var, hem erkek basketbol takımımız var.
Hı hı.
E, voleybolda yine e, bayan voleybol takımımız var. Bunlar ikinci ligde, e, bölgesel ligde mücadele edenler var.
Hı hı.
Yine bizim Düzce'mizde iki tane kadın futbol kulübümüz var.
Hı hı.
E, bunların biri ikinci ligde mücadele ediyor, diğeri üçüncü ligde mücadele ediyor. E, yine on yedi U on yedide kadın futbol kulübümüz, hatta sizden önce de başkanlarım buradaydı. E, onlarla görüştük. Bu on yediye de katacağız.
Hı hı.
Ciddi bir, yani Düzce'de Türkiye geneli araştırdığınız zaman Düzceli bizim çok oyuncumuz var. E, atıyorum büyük basketbol takımlarında ve voleybol takımlarında Düzceli buradan, burası aslında bayan olarak voleybolun ve basketbolun e, yetiştiği bir yerdir.
Hı.
Şimdi belki isimleri aklıma gelmeyecek ama e, bizim gerçekten profesyonel takımlarda e, bayan olarak voleybol ve basketbol oynayan gençlerimiz var.
Hı.
Buradan arkadaşlarımız var.
O zaman spor kulüplerinin altyapı çalışmaları iyi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Düzce'de tabii bizim sahalarımız hiç boş kalmıyor. Sürekli bir e, gelişim gösteriyoruz.
Hı hı.
Bir kere spora şöyle bakmak lazım. Ben kendim bizzat böyle bakıyorum.
Hı
Kulüplerime de bunu söylüyorum.
hı.
Bir kere bir genci hayatını kurtarmak, bir genci sahalara getirmek bizim için çok önemli. Biz A S K F olarak e, ben e, bir, bir buçuk yıldır görevdeyim. Yeni bir A S K F başkanı.
Hı
E, ilk yıl seçim güzel seçimimiz oldu. Biz, bize nasip oldu. Biz kazandık. Kulüplerimiz bize destek verdi. İkinci seçimimizde adayım aday çıkmadı. Tam yetki verdiler bize yine. Ee, şimdi üç yıl inşallah bu görevdeyiz.
hı.
<clears throat> Bizim bir slogan yaptık Düzce olarak. Gençler geleceğimizdir sloganı. Bütün paylaşımlarımızda Düzce'de her yerde biz bunu söylüyoruz. Gençler bizim geleceğimizdir.
Hı hı.
Bizim tek kurtuluşumuz gençlerdir. Ee, biliyorsunuz ki son zamanda Türkiye genelinde e, madde bağımlılığı çok arttı.
Hı hı.
Ee, ben bununla ilgili geçtiğimiz aylarda Türkiye Futbol Federasyonu'na gittiğimde oradaki yetkili arkadaşlara e, bununla ilgili bir yasa çıkartın, madde çıkartın.
Hı.
Türkiye genelinde bütün branşlarda herkes kendi mahallesinden e, esame listesine, yani sahaya çıkması gereken iki üç tane madde bağımlısı arkadaşı, bu sadece uyuşturucu olarak bakmayalım, telefon, o her şey yani bunun adı ne geliyorsa bu arkadaşları oynatalım dedik.
Hı. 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 Hı.
Bir proje yapalım. Bunu da Türkiye Futbol Federasyonu ve bizim TASK, Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu olarak yapalım. Bunu tüm dünyaya örnek olsun dedim. E, tabii ne kadar dinlerler, ne yaparlar bilmiyoruz.
Hı.
Biz fikrimizi sunduk. Ben e, on beş yıl kulüp başkanlığı yaptım. yirmi bin, yirmi beş bin nüfuslu bir mahallede. Biz iki bin on üç yılında madde bağımlılığı mücadelesi verdik.
Hı.
Dönemin valisi, emniyet müdürlüğü, alay komutanı, belediye başkanları bu projeye çok destek verdiler. Ee, biz Süper Toto'dan e, para da aldık bununla ilgili. Bize işte o zaman kulüp başkanı iken işte kamera gönderdiler. Biz okul çocuklarını e, şeylere, tiyatrolara götürdük.
Hı.
Bunların onlara belgelerini atıyoruz çünkü bunlar resmi olması gerekiyor.
Biz buradan çok güzel tepki aldık. E, proje yaptık. Süper Toto'dan da para aldık. iki bin on üç yılından bahsediyorum. Aradan on yıl geçti, belki on yılı geçti.
Hı hı.
E, proje yaptıktan sonra Süper Toto'dan da e, böyle destekleri bütün kulüpler, bütün Türkiye'de kulüplerin yapması gerekiyor ki e, biz gençlerimizi kurtaralım. Bu kimse hani benim çocuğuma bir şey olmaz, benim çocuğum kolejde okuyor, ben zaten zenginim demesin. E, ben çok öyle bu mücadeleyi verirken öyle çok kolej çocuklarıyla da karşılaştım. Onların da elinden tuttuk. Hatta aileleri de pişman olmuştu bize destek vermediği için o dönemde. O yüzden kimse benim çocuğum rahat demesin.
Hı.
Bu illet herkesin başına gelebilen bir illet. Bunu Türkiye genelinde mücadele vermek lazım bununla.
Murat Bey, bu proje kapsamında başka neler yaptınız çocuklarla? Tiyatrolara götürdük dediniz. Sosyal faaliyet ve sportif faaliyetler mi düzenlediniz çocuklar için? Bir de hangi çocuklara, yani seçtiniz mi çocukları yoksa tüm okullarla mı yaptınız?
Şimdi şöyle, şimdi biz, ben Azize Spor Kulüp Başkanıydım o dediğim dönemde.
Hı hı.
E, biz mahalle çapında gidebiliyoruz önce.
Hı hı.
Hani bunu yaymak için dediğim gibi işte Türkiye Futbol Federasyonu'nun büyük e, bize destek olması gerekiyor veya işte
Hı. Hı.
büyük şehirlerin destek olması gerekiyor. Bu genel proje yapılması. Biz kendi çapımızda o dönem yaptık. Önce kendi mahallemizden başladık. Sonra birkaç mahalleye bunu yaydık.
Hı.
Şu anda Düzce'de amatör takımlarımızın tamamında biz aslında bu projeyi yapıyoruz.
Hı.
Her kura çekiminde yaş grubu önemli değil bizde. Bayan erkek önemli değil. Ne yapıyoruz? Çocuğa bir lisans çıkartıyoruz. Bu da bir muamma zaten. Şöyle muamma. Şimdi hiç futbol oynamamış bir kardeşimiz, madde bağımlısı bir kardeşimizi e, futbol oynatmak istiyoruz. Hiç oynamadığı için bunun bize kulübe maliyeti on on beş bin lira oluyor. Oynamamış ya hiç lisansı. Maliyeti yüksek.
Hı. Hı.
Bununla ilgili de dedim ki arkadaşlar T F F'ye bundan para almayın. Bu belli zaten. Yani bu çocuk Amatem'e, şimdi Düzce'de Amatem olmadığı için Bolu'ya biz götürüyorduk. Buradan kendi imkanlarımız da o zaman.
Hı.
Bunlardan T F F'nin bununla ilgili çalışması lazım. Ee, ya dediğim gibi sadece hani uyuşturucu anlamında bakmamak lazım. Televizyon, telefon, ne bileyim aklımıza ne geliyorsa bunlara bakmak lazım.
Hı.
Bu şekilde bir çalışma yaptık. Şu anda Düzce'de de biz kura çekimlerimizde takımlarımızın hep bunu söylüyoruz. Kulüplerimiz sağ olsun e, bu projeye sahip çıkıyorlar ve altyapılarda özellikle Düzce'de e, ücreti olmayan vatandaşlarımızın çocukları da bizim altyapımızda, bunun ismi önemli değil. Fenerbahçe, Galatasaray, bütün altyapılarda hocalarımıza çok teşekkür ediyorum burada, başkanlarımıza. Ücretsiz de orada eğitim alıyorlar. Her şey para değil gözüyle bakıyoruz Düzce'de.
Hı. Hı hı.
Ee, sonra bunun dışında Düzce Belediye'mizin yaptığı Sokak programları var, mahalle programları. Mahallelere Düzce Belediyesi Spor Müdürlüğü olarak e, şey gönderiyorlar. İşte oyun şeyleri, işte toptur, halı saha turnuvaları. Bunları da sokağa yayıyoruz. Biz de A S K F destekli. Tabii bunun yanında Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün yaptığı turnuvalar oluyor.
Hı.
Ya Düzce'yi aslında spor olarak her branşta dolu dolu yaşıyoruz.
Evet, çocukları yüreklendiriyorsunuz, destekliyorsunuz. Peki bunları nasıl duyuruyorsunuz çocuklara?
Ee, biz Düzce, tabii hem valilik basın organımızdan, hem belediyeden, hem Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzden, hem bizim kendi sayfalarımızdan, biliyorsunuz sosyal medya çok güçlü bu ara.
Nasıl haberleri oluyor? Hı. Hı hı.
Sosyal medyası bir şey olmuyor. Ee, bu tarz Düzce yerelinde bunları duyuruyoruz. E, tabii Türkiye e, genelinde başarılı başarı olduğu aldığımız zaman da bunları da yine Düzce genelinde duyurabiliyoruz.
Hı hı.
Mesela şöyle bir şey yaptık biz. Bizim e, Spor İl Müdürlüğümüzün sporcularımız var.
Hı hı.
Önümde de e, dersime çalışayım dedim. Evrakları var. Şimdi hepsini takip edemeyiz. Mesela Wushu Türkiye Şampiyonası'nda Antalya'da altı yedi tane birinciliğimiz var. Ya çok bu, bunu bize atarım ben size de, çok var burada yani. Bayağı bir birinciliğimiz varmış bizim. Bayağı bir güçlü bir iliz bu konuda. Yine Yıldızlar erkeklerde var. İşte Türkiye Bedensel Engeller Bilek Güreşi şampiyonumuz var. Bu on beş altı Avrupa şampiyonluğu var. Çok başarılı sporcularımız iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş sezonlarında. Ee, geçen şöyle bir şey yaptık Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle beraber, belediyemizle beraber.
Hı hı.
Dedik ki bu arkadaşları başarılı olan, mesela Türkiye şampiyonu oldu Kung Fu'da bir bayan kardeşimiz.
Hı hı.
Bunu aldık, Düzce Spor Stadı'nda bütün taraftarları alkışlattık. O çocuğa bir gaz oldu, o çocuğa bir heyecan oldu. Düzce Spor maçından, Düzce Spor biliyorsunuz üçüncü ligde oynuyor.
Motivasyon.
Geçen sene de pardon ikinci ligdeydik. Geçen sene düştük, üçteyiz bu sene.
Hı hı.
İkinci ligde çok güzel bir maçta, tribünlerin dolu olduğu maçta on on beş bin kişinin önünde e, bu arkadaşlarımızı anons ettik. Sahneye davet ettik.
Hı hı.
Bütün seyirciler orada e, alkışladılar, tezahürat yaptılar ve o arkadaşımız bence onun için unutulmaz bir sahne olmuştur. E, böyle artık ödüllendiriyoruz. Tabii e, valimizin, belediyemizin ve il müdürlüğümüzün verdiği
Evet, Murat Bey, bir an
yani onların dışında bu bir heyecan olsun diye böyle bir şey düşünmüştük.
evet,
Evet.
bir an için sesiniz gitti ama hemen geri geldi. E, bu tabii ki hem de başarı gelince, siz de böyle başarıyı takdir edince zaten gençlerin de gözü bu tarafa dönüyor, dikkat çekiyor. Onlara da örnek oluyor mutlaka. Murat Bey, hem kulüp başkanlığı yapmış biri olarak hem de şu anda da Düzce A S K F Başkanı olarak amatör spor kulüplerinin her zaman gündeme getirilen problemleri, bu tesis olabilir, altyapı olabilir, e, sağlıkçı problemi olabilir, finansal sürdürülebilirlik olabilir.
Düzce bölgesinde sizce her yıl biraz ileri gidiyor mu? Düzeliyor mu? Yoksa bu problemler her zaman konuşuluyor ve olduğu yerde sayacak mı?
Şimdi <clears throat> şöyle bakmak lazım konuya. Türkiye geneli ve Düzce, önce Düzce'den bahsedelim. Türkiye genelinde de sorunlarımız var. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız İbrahim Hacı Osmanoğlu e, seçildiği zaman şöyle bir şey söyledi.
Hı.
Ben buraya da not aldım yanlış söylemeyeyim diye.
Hı.
Gençlere, altyapıya yatırım yapılması benim için çok önemli dedi.
Evet.
Ee, hani söylediklerim yanlış anlaşılır anlaşılmaz bilmem. Şu ana kadar bir şey görmedik.
Hı.
Görmedik. Yani ben bunu söylerim. Çünkü biz biliyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonu tabii ki futbolun patronudur ama biz de ayrı bir özerk bir kuruluşuz TASK olarak.
Hı hı. Hı hı.
Şu ana kadar bir şey görmedik. Bakın şöyle söyleyeyim. Çok pembe şey dağıtmaya gerek yok. Şirin gözükmek için. Sadece Düzce değil, Türkiye genelinde eğer desteksiz böyle devam ederse bakın on beş yıl benim gibi kulüp başkanlığı yapmış arkadaşlar, değerli başkanlarım benim gözümde cennetliktir. Sporla uğraşan, gençlere cebindeki parayı veren başkanlar cennetliktir. Hiç Umre'ye falan gitmesine gerek yok. Bak ben bunu her yerde söylediğim için söylüyorum. Bunu samimi söylüyorum. Şimdi Umre ayrı bir görevdir. Onu karıştırmamak lazım. Yedi sefer ben Umre'ye gittim diyor benim buradaki arkadaşım. Ya arkadaş yedi sefer Umre'ye gideceğine bir sefer altı sefere de bu gençlere harcasaydın da hani belki daha güzel olurdu. Daha güzel bir maneviyat sergilerdin diye düşünüyorum. Benim düşüncem bu, bakış açım.
Hı.
E, şimdi yaklaşık bir senedir biz amatörler olarak bir şey görmedik. Tabii ki işte burada lisans kaç bin lisanslı işte futbolcu veya işte var işte şu kadar altı bin on bin. İşte onun bilmem yüzde kaçı geliyor. Ya o zaten Allah aşkına bizim çalışanımızın maaşına yetmiyor yani. Şimdi bunlar e, bunları TASK'a bize de göndermesin. Bak federasyona da göndermesin. Biz para istemiyoruz. Bunları direkt kulüplere bunu kanun yapması gerekiyor. Demesi lazım.
Hı.
Bugün bakın bugün e, Voleybol Federasyonu, basket, bütün federasyonlara bakın sporla uğraşan hepsinin bir bütçesi var. Neden amatör spor kulüpleri yok? E, benim başkanım da çıkıyor kendi mahallesinden. Şimdi burada Gölyaka var, Hamamüstü Köyü var. Bakın benim kulüp başkanım onuruyla, şerefiyle o çocukları sahaya çıkartıyor. Asgari ücretle çalışıyor. O herkesin benim gözümde onurlu, şerefli bir adamdır. Neden? Başkasının çocuklarıyla uğraşıyor. Çocuklar kötü alışkanlığa gitmesin diye. E gittim buradan kırk beş kilometre. Bakın Düzce merkeze kırk beş kilometre. Bugün bu arkadaşın Düzce'ye sahaya gelmesi en az masrafı elli altmış bin lira. Bir maç için diyorum size bakın. Otobüs yirmi bin liraya geliyor buradan. Mazot paraları arttı. Nasıl olacak? E nerede Türkiye Futbol Federasyonu? Niye desteklemiyorsun? E sonra amatör spor kulüpleri biz canlan nasıl canlandıracağız? Ya sen profesyonel olman için önce amatörü geçmen lazım.
Bakın bunu yasalaştırması lazım. Kendilerine şunu söyledim toplantıya gittiğimde. Hani anlaşmalar yapıyoruz ya biz. Şimdi burada isim vermeyeyim. Bazı firmalarla, işte ünlü ünlü firmalarla, yok bin tane futbolculara şey taksi gidiyor, bin tane. Kardeşim üç tanesini amatörlere dağıtın. Bütün branşlara bakın, futbol demiyorum. Dağıtın. Niye dağıtmıyorsunuz? Söyledim ya işte öyle olmuyor da işte falan. Ya ne olmuyor yani? Yapabilirsin bunu. yüz milyonluk anlaşma yaptığın yerde bir milyonunu sen dağıtamıyor musun? Örnek veriyorum rakamları.
Hı.
Dağıtabilirsiniz. Bunu yapacaksınız. Sen Düzce'yi, Düzce'deki sporu, bakın bu sene biz on geldiğinden beri bir yıl içinde on beş tane kapalı kulübü açtırdım. Ne mücadeleler veriyoruz. Tek tek görüşüyoruz. Niye? Bakın benim için Düzce'de yüz on kulüp sahaya çıkması çok önemli değil. Ben yayınlarım şey sitemden, arkadaş beş takımı buyurun oynayın derim. Ama orada kaybolan gençler, o mahallede kaybolan gençler nereye gidecekler? on beş kulübü açtık. Özlem Hanım. E yirmi beş kişiden hesaplayın. Onların ailelerini hesaplayın. Onların hepsi sahalara geldiler bu sene.
Evet. Evet.
E biz ne yaptık?
Gerçekten çok büyük, e, Murat Bey, sözünüzü kesiyorum ama çok büyük bir emek var, çok büyük bir grup var. E, fayda sağlayan çocuklar, çocukların aileleri, o kadar büyük bir topluluk ki gerçekten neden bütçesi yok? Yani bu önemli bir soru. Neden yok bütçesi?
İşte burada belki meclisten de bir kanun çıkması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi ya da Türkiye Futbol Federasyonu'nun acilen, bakın e, biz şu anda Türkiye'nin gündemi, dünyanın gündemi Fenerbahçe mi şampiyon olacak, Galatasaray mı şampiyon olacak? Ya arkadaş, ya zaten onlar profesyonel kulüp.
Hı.
Ya ben ne yapayım şimdi? Ben buradaki uğraştığım bu sıkıntılarla sen görmüyorsun ki beni. Kim olacaksa olacak, biri olacak. Bu spor yani. Sonuçta hoş küme düşmüyorsun yani. Şimdi bütün herkes onunla uğraşıyor. Kim olacak? Lig bitse de diyoruz, biz belki bizi görürler diyoruz. Hani lig bitince aa, burada da bir takımlar varmış ya, bu çocuklar da bir şeyler yapıyor derler diye bekliyoruz artık.
Hı.
Yani ligin bitmesini bekliyoruz hayırlısıyla. <laughs> İnşallah bir şampiyon olsun da kurtuluruz bu işte yani.
Hı. Sesinizi duysunlar diye bir ortalık durulsun, sakinleşsin istiyorsunuz.
Yani bizi, yani bu konuşmalarımızı hem sizin sayenizde hem böyle biz gittiğimiz zaman kendimiz de söylüyoruz.
Evet. Evet.
Bakın seksen bir yıl A S K F başkanlarım, emin olun çok değerli insanlar. Biz gerçekten büyük bir aileyiz.
Hı hı.
Bakın hepsi değerli, herkes cebinden harcıyor. A S K F başkanı da cebinden harcıyor. Kulüp başkanı da cebinden harcıyor. Ya arkadaş bizi bir sesimizi duyun yani. Bu insanları duyun. Bu insanlar nasıl sahalara çıkıyor? Ne yapıyor? Şimdi aile geliyor, çocuğunu cumartesi günü spor okuluna bırakıyor, kendi gezmeye gidiyor parka. E benim hocam o çocuktan orada üç saat uğraşıyor. Ya insan kendi çocuğuna laf dinletemiyor. İşte orada üç saat ben o çocuk... Ya bir bakın arkadaş bize yani. Biz sizden para pul bir şey istemiyoruz. Bize değer verin kardeşim.
Var yani Düzce var, bütün Bartın var, ne bileyim bütün seksen bir ili gezin. Bize bir değer verin. Yani biz bu değeri görmek istiyoruz. Mevzu bakın emin olun para da değil. Biz bize bir değer verin. Biz de bizi bir, o oraya geliyor, yok onu istemiyorum. Bu buraya geliyor, ben bunu istemiyorum. Ya bırakın artık. Sporda kesinlikle böyle bir gelecek kimse aramasın. Ben buradan bakan olurum, milletvekilimi aramasın. Spor yapsın, spor adamı olsun, sadece gençlere önem versin. Benim yani söylemek istediklerim bunlar. Özlem Hanım.
Evet. Çocukların zihinsel, ruhsal, bedensel sağlığına katkısı çok büyük olan bu organizasyonların sorunlarının da bize en kısa zamanda çözülmesini diliyoruz amatör spor kulüplerini Murat Bey. Biz de hep burada çok sıkıntılar ve serzenişler duyuyoruz. Umuyoruz sesinizi duyurmanıza yardımcı olduk. Size de çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Düzce'mize bekleriz. Dün Cemalettin Başkanımı da dinledim. Bolu bizim kardeş ilimiz. Yakınız Sakarya, Bolu bu bölge.
Hı hı. Evet.
Çok değerli başkanım Cemalettin Bey de. O da çağırdı. Aynı günde program yapabilirsiniz. Bizim maçlarımızı bir çekin, bakın. Yani sahada görmek, hani derler ya o çizmeyi bir giyeceksin. Siz muhakkak gidiyorsunuzdur, takip ediyordursunuz.
Evet.
İnşallah buraya geldiğinizde aynı da bir program yaparız. Burada hem buralarda da böyle programlar yaparız. Ben de size e, ve Trend Spor'a çok teşekkür ediyorum. E, bizleri buralarda duyurduğunuz için sesimizi. E, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim. İyi çalışmalar çocuklarımıza, gençlerimize, Düzce'ye de selamlar.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sevgili izleyenler, bugünlük de bu kadar. Diğer yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.